Evet, çamaşır benim için çok önemli. Koku, deterjan, yumuşatıcı çok önemli. Yumoş'un Sakura. Beğendim arkadaşlar. Ben bunu bitirdim. Beğendim. Severek kullanıyorum. Almanızı öneriyorum. Konsantre çok iyi oluyor. Ben 3 litre suyla yapıyorum. Alın, biraz yüksek fiyatlı bu ama güzel kokusu ve çamaşırlarda da kirlense de çamaşırımız çarşaflarda falan güzel kokuyor, kokusu kalıyor. Bilginiz olsun. Bu da çöp. Evet. Bu arkadaşlar oda kokusu Blade'i bitti fakat içinde var. Bunlar taşlaştığı için 3 tane bu şekilde bitirdik. Bu sümbül kokusu almanızı öneriyorum. Bu CA ile başlayıp SA ile biten marketten almıştık.